iki bin yirmi ikide Selvi Boylum Al Yazmalım'ın müziğini nasıl yaptığını soranlara sahneden bir cevap verdin. Yanında Türkan Şoray da vardı.
Hı.
Aşıktım dedin. Ee, geldik gidiyoruz. Türkan Şoray dışında platonik aşk yaşadığın başka birileri oldu mu abi? Bize söylesene.
Oldu tabii yani yalan söyleyecek değilim. Yani,
Yalan söylemezsin ama doğruyu da tam söyler misin bilemedim şu anda.
ya isim vermem.
<laughs> Ee, çok hoşlarına giderdi belki.
Yok, yaşıyorlar çünkü ben.
Çünkü platonik ya, haberleri var mıydı abi?
Ee, birinin, biri, birinin bir tanesinin haberi vardı tabii ama yani ben mesleğimi hep ön, önde tuttuğum için.
Bak Türkan Hanım'a hepimiz aşığız zaten ama. Türkan Hanım'a hala platonik olarak aşık mısın? Ben aşığım mesela, açıkça söylüyorum.
Ya o orada orada ya aşıktım lafı gerçekten e, o platonik anlamda e, e, bir şeydi.
Tabii canım.
Yani gerçekten o filmi müzik yapma